Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft beşinci bölüm oynuyoruz. Arkadaşlar video sarıyor ya. Çok güzel oldu valla. Hadi başlayalım. İlk önce bir yatalım. İlkten yatıyorum valla. Ben bugün ne yapsam hiçbir konu bulamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum valla. Arkadaşlar bir de elmas kastım. Maalesef o zaman video çekememiştim. Maalesef kaçırdınız. Aa yok, kaçırmadınız. Şurada. Şimdi ben buraya, buradan dümdüz kazmıştım. Kanıtım da var. Kanıtım da var, bekle. Arkadaşlar kanıtım da var hem de. Şu örümcek gitsin. Bekle, ben buna tek atarım. Eklem bacaklarımın kıyameti var. Yuh atarım sana. Şimdi ben buradan geliyorum, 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 geliyorum. Ya hak çat. Sen de geber. Aslında ben herkese tek atarım da su var diye atamadım. Biraz yün de keseyim. Ne yapacaktım lan, onu unuttum. He bekle lan, yerdeydi ya. Şuralardaydı. Creeper. Ne yaptın? Ne yaptın lan? Ha burasıydı mı? Bura mıydı? Yok. Bu alanda bir yerdeydi ya. Neyse ben doluyorum size. Gelin lan. Gelin. Teke tek gelin lan. Hadi bakayım lan çürük et ya. Çürük et de hayatta kalırız valla. Hmm. Hmm, bugün mob farmı mı yapsam be? Zombi kasarım. Öf, bu da hiç gitmiyor ya. Arkadaşlar ben bir canımı doldururum. Doldurdum. Şimdi ben bunu da keseyim. Çat. Her şeyi kesiyorum vallahi arkadaşlar. Put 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 du. Her şeyi doluyorum. Buf. Her şeyi doluyorum vallahi. Kurt. Üzüldüm lan. Bekle lan. Hep benim burada girişimi bozuyorsun ya. Şunları kes. Her geldiğimde buradan girişimi bozuyorsun sen de. What you know, man? Lan bekle, mob farmına başlayacağım şimdi. Ama nasıl? Benim bir şey lazım. Bana bir şey lazım. Hmm, bana bir tane ağaç lazım. Fidan. Bu fidan olur. Hangi? Ay lan, ben niye bunları ağaçla koyuyorum?
Bir fidan çıktı mı? Fidan aferin. Tamam sen geldin. Bekle. Kemik nereden çıkıyordu? Kemik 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 kemik. Oha. Nether'a gitmem lazım. Ama ondan önce obsidyen lazım bize. Ya yandık. Of. Kemik tozu. Bekle ya ben bak bir bakayım kemik tozu neyle yapılıyormuş. Şuraya kemik yazayım. Kemik neyle yapılıyor? Kemikle tamam. Kemik tozu da kemik bloğu tamam. Lan kemiği nereden bulacağız? Kemiği nereden bulacağız? Onu unuttum. Bir hatırlasam kemiğin nerede olduğunu. Kemik. Kemik. Ben de... Aa kemik varmış lan bende. Şanslıymışım ha. Kestim şunu. Çat. Şunu çat. Şunu da al. Şimdi mob farmına başlayalım. Şimdi cam da alayım biraz. Cam yok ki bende. Bende cam yok. Neyse ben de odunla yaparım. Odun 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 odun. Çok basit ya. Kapı koymayacağım, öylesine girirler. Bakalım nasıl kaçacağız. Tabii ki ben öldüreceğim de onları. Hmm. Dört değer. Böyle ayarlıyorum. Şimdi bir tane fidan. Lan fidan yok. Lan bir tane bile fidan vermedi. Sana ver fidan. Fidan yok mu? Aa çıktı bir tane. Neyse iki tane olsun. İkisi de büyümez de neyse. Şimdi şunu ben koydum. Lan. Ya kemiklerim boşuna gitti ya. Arkadaşlar ben birkaç kemik toplayacağım, geleceğim. Arkadaşlar bitti. Ben topladım hepsini. Zaten ben sandığı açtığımda vardı. Başka sandıklardan buldum benim sandıklarımın. Şimdi şuradan beyaz bir tane odunumu alayım.
Sıra mob farmını yapacağım arkadaşlar. Bitirip geliyorum. Arkadaşlar ben malzemeleri hazırladım. Redstone'larım da var. Ben madene kazdım gitmiştim dedim, demiştim. Şimdi ne yapacaktık? Piston. Heh, şundan ama bize iki tane lazım.
Ben de var mı?
Aa, demirler fırında. Evet, fırına koymuştum. yirmi dört tane demir topladım, bıraktım. Tamam. Aa, beş tane çıktı. Hadi bakayım. Tamam, diğerleri pis. Şimdi
Arkadaşlar ben bir tane şarkı biliyorum. Cikkaya o yüzden.
tamam tamam hadi herkesi biliyorsunuz. Ama sus tamam. Odaklanamıyorum. Ee, şimdi şundan iki tane yapacağız. Heh, evet, iki tane oldu. Şimdi böyle tamam. Şimdi saat sabah yapmak zorundayım şu anlık. Gündüz. Şimdi biz bunu nasıl ayarlayacağız? Hmm. Ah, ikisini de buraya koyacaktık değil mi? Uf, bir saat bir de seninle uğraşacağız. Şimdi aa buldum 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 buldum. Arkadaşlar ben bunu durdurup geliyorum. Arkadaşlar ben bitirdim bunu. Bakın ben buna şimdi girsem çıkamam bak. Ezilirim. Şimdi ben o şimdi girsem çıkamayacağım.
Çıkacak.
Bekle ben çıkarım.
Arkadaşlar zıplarsa çıkar.
Bekle. Yo çıkarım ki bekle. Her türlü çıkarım. Şuradan çıkarım. <laughs> Ben burayı kırarım.
Zıplarsın.
Sinir oldum bekle.
Ben olsam zıplarım.
Yo ben kırarım. Zombilerin aklı yok ki. <laughs> Zombiler o yüzden çıkamaz. Neyse ben bir kere denemek istiyorum. Akşam yapacağım. Saat gece yarısı olsun. Ay bekle ben de eve gideyim. İzleyeyim bakalım sabah olunca neler olacak. Ee, asla hiçbir şey denemeyeceğim. Biraz onlar biriksin orada. Crafting'imi de nereye koyayım? Bir tane de yedekten olsun. Veya bunun yanına koyayım. Ne alakaysa. Neyse arkadaşlar ben biraz durdurayım. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar ve mob har, e, farmımız gerçekmiş. Oluyor. Zombi, zombiler gelmiş. Şimdi bunları öldürelim. Çat çat. Sen de geber. Daha var mı? Yoksa nasıl çalışıyor lan bu?
Arkadaşlar ona yapışkan piston lazım.
Yok, oldu. Ben bunu günlük keseceğim. Her geldiğinde ben bunları keseceğim. Ee, neyse. Ee, arkadaşlar video bu kadar olsun. Bugünkü mob farmımız güzeldi ama. Ha, ben kötü yapacağımı zannettim ama çok güzeldi. Ee, e, neydi ya? Ne diyeceğimi unuttum. Arkadaşlar abone ve abone olun ve like atın ve görüşürüz ve bay bay.